Bir, iki, üç. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Brawl Stars çekiyoruz arkadaşlar. İkinci Brawl Stars videosu. Arkadaşlar bu arada e, Brawl Stars'ınız varsa hemen Brawl Stars'a girin. Dükkanda ücretsiz bul kostümü veriyor arkadaşlar. Bakın. Ay, ya, deneye bastım. Ee, bilmem ne bilmem ne bul diye bir kostüm veriyor. Adını unuttum. Ee, adı neydi? Barbar buldu galiba. Ben Barbar Kral Bul. Barbar Kral Bul diye bir kostüm veriyor. Beleş. Beleş. Yani alın. Barbar Kral Bul'u ama şu anda test etmeyeceğim. Yani şey oynamayacağım. Evet. En son videomdan da, en son Brawl Stars videomdan da anladığınıza göre e, Buzz, El Primo, Barley falan tüm karakterleri on beş rütbe yapacağım. Sonra yirmi, sonra yirmi beş falan. Hepsini böyle donduracağım. Çalıştıracağım. Şimdi arkadaşlar çift hesaplaşma değil de tek hesaplaşma. Tek hesaplaşmada oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar ben videoya devam ederken, ben videoyu çekerken kanala abone olup videoya like atıp bildirimleri tüm şeklinde açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Böyle yaparsanız daha çok Brawl Stars videoları gelir. Daha çok Brawl Stars videosu gelir yani. Bir de e, aynı şekilde arkadaşlar Büyük Oyuncu Shorts kanalıma da abone olup videolarına like atıp e, şey bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Ha bir de e, hangi oyunu oynamamı istediğinizi yorumlarda belirtin arkadaşlar. Sonra işte istediğiniz oyunu oynamış olacağım. Rico, Rico abi. Abi vurma. Abi. Evet. Tamam. Eksi yemedik. Ya abi ya ben nasıl bir deliyim de Rico'ya dalıyorum ya. Tekrar oynayacağız. Şimdi arkadaşlar evet. Ortaya biri gidiyor mu? Ortaya. Evet. O arada herkes barbar barbar kral almış.
Ya gerçekten ee, bir dakika arkadaşlar. Evet geldim. Dünyanın en kötü Brawl Stars oyuncusunu izliyorsunuz arkadaşlar. Tek değil çift gir ya. Çift çift. Abi yemin ediyorum ben şu anda sinirden gülüyorum. Gerçekten sinirden gülüyorum yani. Ben ortaya daldım. Taktım abi ortaya gireceğim ortaya ben. Benim için yükleri topladığımız için sağ olun. El Primo öldür onları. Benim intikamımı al. Kolda dalma El Primo, sen yakın dövüş. Abi bu arada El Primo gelmesi biraz kötü oldu çünkü ee, yakın dövüş. İkimiz de yakın dövüşçüyüz ya. Hayırdır şimdi, hayırdır lan. Geliyorum oraya, geliyorum oraya. Evet. Al o yükleri. Al o yükleri. İşte kardeşime, kardeşime yük topladım. Ama bedelini. Hayır ölme. Ölmeyeceğim değil mi? Hani bir ultiyi bassan iyi olacak aslında da. Abi ben çok kötü uğraştım. Hadi ulan on yük oldun. Öldür onları. dörde dört atacağız birazdan hadi. Siz hayırdır lan? Kimin kardeşine uğraşıyorsunuz? Nerede nerede nerede? Hadi! Ya abi adamın canı yenilenecek. Ben boşuna o kadar ya uğraştım ya. Ulan ben seni tekrar almaz mıyım? Geliyorum geliyorum. Hayırdır? Aa! Nasıl öldürdü lan on iki yük adamı? Neyse ikinci oldu. Olsun. <laughs> Ya bak El Primo da bastı. Ya neden ya? İki yakın dövüşçü biz halledemiyoruz El Primo. Oraya gitsen.
Siz savaşın, siz savaşın. Biz burada aldık geri. Hani taktikimiz var. Abi bul var. Abi bul geliyor. Abi, abi koru beni abi. Abi, abi. Oo adamın dibi. Ama ama ama, ama olmaz. Hayır. Ya. Ya yanında üç yüz tane adam var. Yani. Tekrar oynamadı tamam. Şimdi bir daha El Primo geliyormuş. Suç bende, El Primo'da mı? Ya Shelly geldi. Ya bir Colt, bir Rico. Ben Rico olacağım yakında. Ben Colt olacağım. Yemin ediyorum yani. O kadar mı? Hadi gidelim Shelly. Aha, bu bir. Aha, bu iki. Aha, bu üç. Aa, gelişine dönüşüne yiyorum. Aa. Sen kim? Aa, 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 hayır. Ya ultiye basamadım. Hep. Of. Of. Ya onu durdursaydım. Durdurabilseydim lanet. Abi o kal. Yer seni. Şöyle o kal. Aa, Shelly'nin ultisi geldi. Hadi, hadi. Kaçma lan. Kaçıyor. Hadi. Ya hayır. Hayır. Shelly sen ona tek atarsın. Git hadi. Hadi. İntikam al. Be. Ay ne ölmez çıktınız. İşte bu. Ay. Yeter.
Abi ama yani neden böyle oluyor? <laughs> Ha tekrar oyna Shelly ile tekrar. Tamam, Shelly yakın dövüş sayılmıyordu. Abi yemin ediyorum ne oluyor ya? Benim ultim geliyor, vuruyor mu? Diğeri doğuyor. Geri vuruyor, diğeri doğuyor. Biz şuradan bir tane yük çalalım. Ve şunu çalalım sonra. Sonra da şuna vuralım bir tane. Onu öldürelim. Sonra Edgar mı o? Edgar öldürebildin mi? Adamın dedi. Hadi. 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 Aa o ne lan? Bu ne? Yeni çıktı herhalde bu da. Hadi şöyle ulti bas bas vur. Tamam bu hızlı oldu. Bu iki dakikadan az oldu. Aa iki dakika olmuş. on dört rütbe yaptık. O zaman bu da bomboş bir videoydu. Bir daha mı oynasak lan? Ben yok. Lan açsam mı biriktirsem mi? Onu bir karar vereyim. Aç ya, neyi biriktiriyorsun ya? Of. Çıkacaksa çıkacak. Hadi bismillah. dört yaz. üç yaz. Çıkmayacak. Aa lan çıkıyor. Lan karakter mi aksesuar mı kostüm mü? Karakter aksesuar kostüm hangisi? Karakter. Karakter. Evet, Jackie geldi. Bu arada bir sonraki videoda artık Jackie ile oynayacağız arkadaşlar. Jackie. En sonda Jackie var. Aynen Jackie ile oynayacağız. Çünkü bir rütbe. Evet, o zaman arkadaşlar bu video da burada bitiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.